Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Naturel Gaz'ın halka arzı ile ilgili bir video hazırladım. Naturelgaz nokta com sitesinden girip de burada tanıtım filmini falan izleyebilirsiniz. Onun dışında burada geleceğe yatırımdır. Çevre dostu enerji. Doğalgazda Türkiye'nin lideri, taşımalı doğalgazda. Evet, yani duyduğuma göre, yani bildiğime göre sıvılaştıraraktan gazları taşıyorlarmış. Fenerbahçe basketbol takımına, Galatasaray basketbol takımına, birinin sırtına birinin altına da, ee, sponsor olmuşlar. Yeni nesil enerjiden bahsediyor. Böyle ki. Şimdi izahnameye geçelim hızlı bir şekilde. Şimdi burada ne diyor? Elde edilecek fonun kullanım yeri. Önce bir buna bir bakalım. Ondan sonra en başına bir geçer de kaç halka arzın derecesini söyleriz. Evet. E, Kanat Emirlioğlu'na ait olan iki yüz otuz altı bin payın halka arz sürecinde satılması şirket için herhangi bir gelir elde edilmeyecek diyor. Yine böyle bu bilgileri çok, e, önemli aslında ama çok fazla önemli değil bunlar. Şirketin bir gelir elde etmeyeceği sadece bu kişinin, bu kişiye ait olan paylarda geçerli. Kendisinin, e, on altı milyon yüz kırk altı bin olarak gözüken bir halka arz şeyi var, adedi var ek satış haricinde. Burada, e, herhangi her şeyi burada çıkıyor. Büyüme adına şirkete üç adet yeni tesis açılacak. Tesis sayısı on altıya çıkarılacak. Şehir gazı iş kolunda ilave olaraktan üç yıllık dönemde toplamda üç adet yeni C N G istasyonu kurulacak. E, bunlara paralel olarak elli bin seviyesinde olan SOCAR, e, L, e, L N G bileşimi sonrasında elli altı bin seviyesine çıkacak. yüzde yüz kapasite oranıyla, oranıyla çalışacak. Onun dışında yüzde yetmişlik bölümünün endüstriyel C N G ve L N G ve şehir gazı iş koluna, yaklaşık yüzde yirmilik kısmında oto C N G iş koluna ve kalan yüzde onluk bölümünü ise kuyu C N G operasyonlarına ayıracaklarmış. Burada bunlardan bahsediyor. Net gelirin takriben yüzde yirmisine karşılık gelen kısmı, e, bakın burada SOCAR L N G işlemine ilişkin banka borcu varmış. O kapatılacakmış. Bu da önemli bir nokta. Yaklaşık yirmi beş otuz milyon T L'lik bir ödemeden bahsediyor burada. Burada başka önemli, işte bunları dikkatlice inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok ilgilenenler için. Şöyle bir karına bakalım. Karından önce ne kadar şeyine bakalım. Burada değil, burada.
Şöyle bir karına bir bakalım aslında önce. Duran varlıklarında bir artım yok. Kaç yılından bu? iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi. Evet. Evet, e, iki bin on sekizdeki dönem varlıklarında bir artış yaşanmış arkadaşlar. Onun dışında alacaklar fiyatı artmış. iki yılda iki katına çıkmış. Stok olaraktan da elinde bulunması güzel bir şey ki ilerleyen süreçlerde gazın ülkemizde bulunması yavaş yavaş artıyor bu, e, bulunan gaz sayısı. Bu şirketin işine yarayacağını düşünüyorum. Kısa vade yükümlülükleri güzel. Uzun vade yükümlülükleri çok güzel. Çünkü bu, e, iş, yeni iş alma ihtimalini yüksek tutacaktır. Brüt karına bakalım bir elli dört milyon, yüz on dört milyon iki katına bir çıkış olmuş. Fakat iki bin yirmide yüz on dokuz milyon, e, yine iki bin on sekize göre yüksek bir kar olduğu için güzel. Esas faaliyet karı dediğimiz gibi oradaki işte bu fazla yükselme işin sebebi bu. Herhalde tahminen iki bin yirmi yılında fazla proje alamadı. O yüzden olabilir. Finansman giderleri düşmüş. Aynen gözüktüğü gibi fazla, e, görev olmadı galiba. Burada gözükenlere göre. Ee, onun dışında burada herhangi bir şey var mı? Risk faktörleri, bunları yine inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Uzun olmasın diye ben bunları kesiyorum. Şöyle bir şeyine bakalım. Evet. on dört milyon diyor. Evet. on altı milyon yüz kırk altı bin lot satışa sunulacakmış arkadaşlar. Böyle güzel bir lot miktarı aslında. Ee, bunun dışında bireysel yatırımcıya daha çok verilmiş. Kurumsal yatırımcılara daha az verilmiş. Hatta yurt dışı kurumsalı yüzde on gibi düşük bir pay düşüyor. Bunun dışında arkadaşlar oransal bir dağıtım söz konusu. Oransal dağıtım neydi? Daha önceki Türk İlaç gibi, yine Arzum gibi, yani ortalama bir seksen altı gibi, bir doksan gibi bir şey gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü fiyatı sekiz buçuk T L arkadaşlar. sekiz buçuk T L olduğu için, e, talep fazla yine olacaktır. O yüzden miktarı az gelecektir yine. yüzde bir seksen altı veya maksimum iki olarak bunu hesaplayabilirsiniz. Fiyat, paranızı koyup ona böldüğünüz zaman gelecek lot sayısı size çıkar. Evet, Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kutman. E, Mehmet Kutman kimdir? Çok kuvvetli bir adamdır. Global Menkul'de de yönetim kurulunda, e, kurucu üyelerinden pardon. Onun dışında işte buranın da yönetim kurulu başkanıymış. Kalan gö-, görev süresi bir yıldan az gözüküyor. Yine Axel Goldenberg diye bir, e, kişimiz var burada. Yönetim kurulu başkan vekili, bu yine ortaklardan birisi. Bu isimleri araştırarak da yönetimin ne kadar güçlü olduğunu öğrenebiliriz. Hasan Tahsin Turan diye bir, e, C E O'muz var. Süresiz bir görev süresi var. Bakalım hayırlısı olsun. Ne kadar iyiyse o kadar devam edecektir. Burada gaz direktörleri ve onun gibi iş yerinde çalışanların isimleri, belgeleri var. Faaliyet alanları otuz yedi otuz sekiz. Dediğim gibi iki bin yirmi yılında çok fazla işlem görmemişler. Tahminen pandemiden etkilendiler. Yani iş, tam bunlar ne yazıyor burada mesela? yüz doksan sekiz çalışanı bulunmakta.
E, bu çalışanların tamamı tam zamanlı olup yüz seksen beşi belirsiz süreli, on üçü ile on üçü ise belirli süreli iş sözleşmesinde bulunmakta diyor. E, pay sahipliğinde Global Yatırım Holding bulunuyor. yüzde doksan beşlik bir oranı var. Diğerlerinde ise yüzde dört buçukluk bir oranı var arkadaşlar. Onun dışında e, sermayede hakkı olan Centrisus Holding Malta Limited diye bir şirket. Yine Türkkom, Mehmet Kutman yine burada. E, Lansdowne European Equity, e, burada da bir şirketimiz var. Bir de Global Yatırım Holding'imiz var. Güzel gözüküyor şu an için. Yani burada e, Naturel Gaz'ın sitesinden bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada da şerefiye değerleri, onun dışında yine stoklar, bunun artışı, düşüşü, bu tarz şeyler burada bulunmakta. Şöyle bir baktığımız zaman da dediğim gibi e, iki bin yirmi yılının, tabii bu bir de on aylıkmış. Son ayı yok burada. Belki yükselmiş olabilir. Bunu artık halka arzdan sonra tahminen göreceğiz. Genel olarak endüstriyel C N G üzerine çalıştıklarını görüyorum ben burada. Yine buradan bakaraktan kendinize e, bir seçenek sunabilirsiniz. Yani kendinizi inceleyip de bakabilirsiniz. Onun dışında burada halka arzın gelirinden bahsediyor. yüz yirmi yedi nokta üç milyonluk bir yatırım şey, e, gelir elde edileceğini düşünülüyor ve net olarak yüz yirmi bir milyon T L'si elde edileceğini düşünülüyor. Pay sahipleri yüz otuz dokuz nokta iki milyon T L, ek satış dahil yüz altmış beş virgül dokuz olarak gözüküyor arkadaşlar. Ee, bağımsız denetimden bahsediyor. Halka arzın kullanım yerlerinden biz zaten bahsettik arkadaşlar. Burada tekrardan bakabilirsiniz böyle. Uzun vadeli yurt dışına yatırımlar yüzde yirmi olması çok iyi ve kendi sektörüne yüzde ellilik bir yatırım peşinde. FAVÖK'lerine bakıyoruz. doksan sekiz ve otuz beş. otuz beşten doksan sekize bir yükseliş bu şirketi çok iyi etkilemiştir diye düşünüyorum. Bu e, güzel bir şey. Onun dışında burada yine inceleyeceğimiz herhangi bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Finansal varlıkları yine bakılabilir. Finansal varlıklar da iki katına çıkmış. Sonuç olaraktan Naturel Gaz güzel bir şirket arkadaşlar. Bunun üzerine yatırım yapılabilir. Dediğim gibi bir doksan veya iki virgül sıfır olarak hesaplayabilirsiniz. Yani on bin yatırsanız tahminen beş hisse geliyor veya dört hisse gelecektir. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Baba aile olarak Naturel Gaz halka arzına katılacağız. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.